Merhaba, bu çalışmamızda sizlere lenf sisteminin hızlandırılması için yapmamız gereken egzersizleri göstereceğim. Beslenme iki bölümden oluşuyordu. Birinci bölümü yemek ve sindirmek, ikinci bölümü enerjiye dönüştürmek. Enerjiye dönüştükten sonra atıklar oluşmaktadır. Bunun bir kısmını kirli kan olarak toplar damarlarımız alıp kalbe götürmekte, kalan kısmını ölü hücreleri de lenf sistemimiz götürmektedir. Lenf sistemimiz damarlarımız gibi pompalama sistemiyle değil, kas hareketiyle çalışır. Kaslarımız hareket ettikçe lenf sistemimiz de hareket eder. Ama yaşlılıkta kas hareketlerimiz azaldığı ve kaslarımız zayıfladığı için de lenf sistemimizde de aksamalar olmaktadır. Bizler basit hareketlerle lenf sistemini hızlandırabiliriz. Bunlardan en önemlisi, en kolayı fırçalama sistemi. Bir fırçayla bir arkadaşımıza, eşimize, kardeşimize, çocuğumuza, kim olursa vücudumuzu fırçalatıyoruz. Ne tarafa doğru? Ayaklarımızdan yukarıya doğru vücudumuzu içten, dıştan, yandan, kollarımızdan lenf düğümlerinin olduğu bölümlere, birincisi peke sarnıcının olduğu yer, ikincisi de o göğüslerimizin üstünde, omuz kemerimizin altındaki lenf düğümlerine doğru vücudumuzu fırçalıyoruz. Düzenli olarak fırçaladığımızda bu deri altındaki lenf damarlarını hareket ettireceğinden lenf sıvısının, lenf hareketimizi hızlandırabilmiş oluruz. İkinci hareketimiz ayaklardan başlayarak vücudu yine lenf düğümlerinin olduğu bölüme doğru, yani karın bölgesine ve göğüs kafesinin altında üstündeki lenf düğümlerine doğru hareket ettirmek. Önce ayaklarımızdan başlıyoruz işe. Ayaklarımızı ovalıyoruz. Ayaklarımızı ovalıyoruz. Ayak parmaklarımızı ovalıyoruz. Ve daha sonra çukurluklarını yavaş yavaş masaj yapıyoruz. Ayaklarımızdan yukarıya doğru, yukarıya doğru. Kollarımızdan aynı şekilde lenf düğümlerine doğru hareketlilik yaratıyoruz. Aynı fırçanın yaratmış olduğu şeyi ellerimizle yaratıyoruz. İkinci hareketimiz deri sıklaştırma hareketimiz. Bir elimizi cildimizin bir yerine dayıyoruz. Diğer elimizle derimizi itiyoruz.
Bu şekilde bir hareketlenme sağlıyoruz. Bunu vücudumuzun her tarafında yapmaya çalışıyoruz. Bir üçüncü hareketimiz deri yürütme. O da yine aynı şekilde elimizle baş parmağımız ve diğer parmaklarımızla deriyi yukarı doğru yürütüyoruz. Bunu önden ve arkadan vücudumuzun her noktasında elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Maksat bu lenf damarlarını peke sarnıcı dediğimiz karın bölgesindeki sarnıca ve omzumuzun altında göğsümüzün üstündeki lenf düğümlerine doğru bu hareketi sağlamak. Zayıflayan kaslarımızın yetersizliğini ortadan kaldırmak. Bir diğer hareketimiz de karın bölgemizde saat yönünde elimizle karnımıza masaj yapmak. Bu şekilde yaptığımızda hem bağırsakların spiritatif hareketleri doğrultusunda bağırsaklarımıza katkı sağlamış oluyoruz, hem de lenf hareketine katkı sağlamış oluyoruz. Bunları yaptığımız zaman, özellikle ayak bakımını yaptığımız zaman, deri yürütmeyi, deri sıklaştırmayı yaptığımız zaman lenflerimiz daha iyi çalışacak ve bizler psikolojik olarak, duygusal olarak ve fiziksel olarak bir rahatlama hissedeceğiz.